Herkese merhaba. Köklere Dönüş'ün yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz e, Aylin Yazıcıoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben çok heyecanlıyım çünkü bildiğim kadarıyla anneannenizin yaptığı bir yemek bizim evimizde hiç pişmeyen bir yemek. E, ilk defa deneyeceğim. Ne pişireceksiniz bize bugün?
Ciğer sarma. Benim için uydurduğunu söylerdi anneannem bunu.
Ya.
Ee, tabii <laughs> o benim e, Arnavut anneannenin şımartılmış torunu hallerim. Çünkü bu çok e, geleneksel bir yemekleri aslında.
Hı hı.
Ee, bizim evde çok sık yapılırdı bu. Ee, annem de çok e, sever e, yapmayı. Bence pilav pişirmeyi bilen herkesin yapabileceği bir şey.
Hı hı. Tamam.
Bu yemeğin özelliği şu. Bir iç pilav yapıyoruz. Ee, bol içinde e, ciğer var. E, pilavı yapmakta bildiğiniz üzere bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin e, bizde e, bu iş yapılırken eskiden hep iç yağı da kullanılırmış. Şimdi Arnavutlarda etli yemek dediğimizde e, kuzu var. Kuzu ciğer olması lazım. Baharlık bir yemek diye düşünebiliriz.
Evet.
Ve bir de tabii ki bayramlık bir yemek. Hemen e, pilavımıza geçelim. Dolma fıstığımızı. Şimdi ben tereyağında kavuracağım tabii bunları. Yemeğin kendisi e, çok yağlı bir yemek. Yağ konusunda dikkatli gidiyorum. Ben e, iç yağı kullanılır dedim. Ama ve lakin herkesin ağız tadına uymuyor artık.
Hı hı.
Dolayısıyla anneannemin yaptığı zamanlarda belki e, burada elimizin altında olsun istedim. İç yağı kullanıyorduk. Ama mesela annem yaptığında tereyağıyla yapar.
Tereyağı.
E, pembeleşecek. Üzerine de soğanlarımızı koyacağız. Ben taze soğan da ekleyeceğim buna. Bu anneanneden gelen bir şey. Sanırım e, baharla da alakalı. Şöyle biraz üzümleri de ekliyoruz. Beyaz suyu e, açılana kadar e, birkaç su yıkıyoruz. Önemli olan nişastasını e, yıkamak tabii ki. Pirincimizi biraz kavurduktan sonra e, baharatlar atıyoruz. Yeni bahar var. Mesela burada da büyük tartışmalar var. Tarçın konur mu, konmaz mı?
Ha, mesela.
Baharat işte ne kadar konur? E, efendim kırmızı biber girer miydi ona? Gerçekten hepsi çok haklı. E, nasıl biliyorsak <laughs> bence öyle yapmalıyız. E, tabii ki karabiber. Tuzunu da ekleyeceğiz. Sonra bunu.
Şöyle biraz üstünü geçene kadar.
Evet. Bu pirinç için e, bire bir buçuk gibi düşündüm.
Hı hı.
E, Hayırlısı diyoruz. <laughs> Şimdi burada da e, küçük küçük kestiğimiz ciğerlerimizi kavuracağız. Şöyle bir şey var. Anneannem, Huriye Hanım, adı gibi melekti. E, bayağı şey bir ustaydı aslında. Sert bir ustaydı <laughs> mutfakta da.
Hı hı.
E, çok dikkat eder bazı şeylere. E, beni hiç mutfağa sokmazdı bu arada.
Hmm.
Evet, yani mutfağa girerim ama herhangi bir işte işte hamurun da ucundan yok. Sen okuyacaksın.
Ha.
Ciğer e, evde muhakkak e, kendisi tarafından temizlenecek. Bu gömlek konusunda çok titizliği var ve bunlarla ilgili e, şimdi dedem Arnavut erkeği, öyle e, <laughs> yani göz, kendisi de iki, ikisi de Arnavutlar, evet.
Kendisi Arnavut, kendisi de Arnavut. Evet, ikisi de Arnavut.
E, anneannem Türkiye doğumlu, Bergama'da.
Hı hı.
E, onun e, büyükleri göçmüş, e, Bergama'da doğmuş. E, ama hala dili konuşuyorlardı. E, de, de, yani dedem gözünün ucuyla mesajları veren e, klasik bir erkek e, Arnavut erkeği ama mutfak konusunda anneannem patron.
Erkek.
Şimdi burada e, kavuruyorum e, tereyağında ama çok fazla pişirmeyeceğim.
Tereyağında.
Sadece e, yüzü e, ne diyelim e, rengi dönecek kadar pişirdik. Çünkü bir otuz dakika kadar e, bu e, ciğerler pişecek. Oo. Pilav hazır. <laughs> Şimdi yine tartışmalı konulardan bir tanesi, kuru nane atılır mı atılmaz mı? Ya gerçekten bilmiyorum. Ee, baba tarafı Adanalı olduğu için bizim evde kimyon, kuru nane bunlar çok çok vardı. Belki o yüzden atılıyor ama bizde atılıyor.
Atılıyor.
E sonra olmazsa olmazları var. Ee, dereotu zaten yani onu kimse tartışmaz. Ee, maydanoz da var.
Evet.
Maydanoz yani işte ciğer geliyor. Neden olmasın?
Çok yakışır.
Çatalla havalandırmakta fayda var.
Kapattık altını zaten.
Altını kapattık. Ciğerleri bunun üzerine koyup biraz beraber dinlendireceğiz. E, ciğerleri pişirirken tuz atmamıştık. Şimdi buradan da yağ geliyor dedim ya, yani biraz yağında dikkat etme sebebim o. Şimdi olayın e, en can alıcı kısmına geldik. E, masaya geldiğinde de herkesin bir wow etkisi yaratması şu gömlek dediğimiz şeyle oluyor. Bunu yine kasaptan alıyoruz. Şimdi bu soğuk suya bastırılır ki daha kolay şey yapılabilsin.
Hı hı.
Bunun e, bazı tarafları biraz daha böyle e, kalın yağlı.
Kalın, kalın, evet.
Şimdi bunun erimesi çok mümkün değil. Tabii ki iç yağ olduğu için ısıyı gördüğünde eriyecek ama e, şu şekilde olmasındansa şu şekilde dantel gibi olmasını istiyoruz.
Hı hı. İyi. Hı hı.
Hangi hangi boyda servis edeceksek, bir porsiyon ne kadar olsun istiyorsak ona göre şöyle kibar bir e, kalıp alıyoruz.
İnce kısım. Hı hı.
İçine ince kısmını denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Her şey aslında pişmiş durumda.
Evet.
Bizim için önemli olan e, Bu ince gömleğin yağlarının çıtırlaşması.
Hı hı.
Fırını önceden ısıtıyoruz. iki yüz dereceye aldık.
Hı hı.
Alt üst fan yok. Burada katlarken de dikkat edeceğimiz en önemli şey, e, açılmaması için tabii biraz, e, bunun sıkı olması lazım ama kat kat olursa, e, o yağlar erimez.
Hı hı.
Patlamayacak kadar
Anladım.
paketleyeceğiz biz bunu.
Oo, harika bir şey olacak bu.
İşte bu. Tepsiyi ısıttığım fırının içinde bıraktım. O yağlar bir, e, bir an evvel kızarsın istiyorum.
Heyecanlı bekleyiş sona erdi. Ee, gerçekten böyle çıtır çıtır bir e, kaplaması oldu. Ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Dış kaplamanın o çıtırtısı, işte e, ciğer baskın hem tadı. Hakikaten <laughs> çok lezzetli. Umarım denersiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.